Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte e, tanıtım videosu çekeceğim. Bu yanımdaki kardeşim. E, onunla bazen evde challenge'lar, oyunlar, oyun videolarında beraber olacağız. E, arkadaşlar bu eski tanıtım videom çok kısa olduğundan onu silmiştim. E, şimdi yeni bir tane açtım. Yani çekiyorum. E, arkadaşlar Samet'im ben.
Ben
Samet'im ben nedir abi ya? Ben benim ismim Samet. Heh, şimdi oldu. Benim ismim Samet arkadaşlar. E, on üç yaşındayım. altıncı sınıfa gidiyorum. Kardeşim sen de söyle.
ben de Talha. Birinci sınıfa gidiyorum. Bir G yani.
Evet. Başka?
Başka bir şey yok.
<laughs> Arkadaşlar kardeşimle tanıtım videoları çekmeyeceğim. Ee, oyun videoları çekeceğim. Ee, başka ne çekebiliriz? Ee, cezalı oyunlar çekelim. Dur. Sen görürsün. Arkadaşlar cezalı oyunlar çekeceğim. Challenge'lar çekeceğim. Ee, bir de hareket yapıyor ya, şuna bak. Arkadaşlar ne tür videolar gelmesini istiyorsanız e, yorum kısmına yazın. Bir de şurada, yani tam burada i noktası mı? Yok, bir dakika. Burada ha. Burada bir i noktası olacak. Yapma yapma. Yapma. Şurada bir i noktası olacak. Ona tıklayıp e, ne tür videolar gelmesini istiyorsunuz? Oyun mu, vlog mu veya ve benzeri şeyler mi? E, arkadaşlar onları öğrenebilirsiniz. E, başka like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Eee
Küçücük bir yazı yazın.
yani yorum mu deniyor ona? Evet arkadaşlar, yorum atmayı da unutmayın. Ee, arkadaşlar bir de şöyle bir şey söyleyecektim. Ee,
He, abone olmayı unutmayın.
evet, abone olsunlar değil mi? Evet. Ee, öyle arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şu kanallara da abone olursanız çok sevinirim. N D N G Tuan Çadır diye. Ee, bir de arkadaşlar N V N S Arda Kılıç, Zeynep Sevim Genç. Bu kanallara da abone olursanız çok teşekkür edeceğim, yani sevinirim. Bir de bana abone olun. Arkadaşlar açıklama kısmında ben e, o kanalların linklerini atabilirim. E, öyle arkadaşlar. Daha fazla böyle videonun gelmesini, yani vlog tarzı video, video, vlog tarzı videolar gelmesini istiyorsanız like atın. beş saniye mi ne sürüyor zaten? Like ya, like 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 like.
Bir like istiyoruz.
Sadece bir like. bin like çok fazla değil mi?
Abi bitirin.
on like atsınlar ya. on like atsınlar, bana yeter.
Abi on like ya.
Artı on like istiyoruz, tamam mı arkadaşlar?
Aynen.
on like. Bye bye. Elini gözüktü.